Varmış. Tavşancık gider bahçıvan kardeşin havuçlarını yermiş. Havuçları yermiş ama bahçıvan kardeş de havuçları yiyen tavşancığa küsmüş. Demiş ki tavşancık, tavşancık, ben bu havuçları satıp yavruma, torunuma demiş süt alacağım. Niye yiyorsun? Git yan tarafta lahanalar var, onları ye demiş. Tavşancık yavaş yavaş gitmiş, lahananın dibine girmiş, lahanayı yemeye başlamış. Ama lahana da hiç tat yokmuş. Çünkü kar yağmamış, lahananın tadı değişmemiş. Yan tarafta ıspanaklar varmış. Ispanaklara girmiş, karı eşmiş, ıspanak yemeye başlamış. O arada yandan kötü niyetli bir amca gelip tavşanı yakalayıp evine götürmüş. Bu kadar yeter.